Evet değerli arkadaşlar, İstanbul Boğazı sadece orada oturan, yaşayanların değil, hepimizin ortak meselesi. Ve Boğazımızın güzelliğinin korunması adına, buradaki yeşil alanların, oradaki tarihi yapıların korunması adına biz de Boğaziçi Öngörünüm bölgesine gözümüz gibi bakıyoruz. Ve bundan sonraki süreçte de bakmaya devam edeceğiz. Sizin de ifade ettiğiniz gibi Üsküdar'da, Vaniköy mahallesinde, semtinde, Boğaziçi Öngörünüm bölgesinde maalesef buradaki imara uygun olmayan bir kaçak yapılaşmayla karşı karşıya kaldık ve bu yapılaşmaya ilişkin İstanbul Büyükşehir Belediyesi sorumluluğuna ait bu bölgede ekiplerimiz hem İstanbul Büyükşehir Belediyesi'ni yazılı ve sözlü uyarmak suretiyle hem de inşaatı devam eden yeri durdurmak suretiyle müdahale ettik. Buradaki kaçak yapı inşaatı durdurulmuştur. Gerekli hukuki süreç, savcılığımıza suç duyurusu işlemleri yürütülmektedir. Ve kaçak yapının yıkımına ilişkin de ilgili Büyükşehir Belediyesi'ne gerekli uyarı yapılmıştır. Biz de bakanlık olarak süreci an ve an takip edeceğiz. Boğaziçi Öngörünüm bölgesini, İstanbul Boğazımızı gözümüz gibi koruyacağız. Burada herhangi bir kaçak yapı yapılmasına müsaade etmeyeceğiz. Bunun dışında da Türkiye'nin her yerinde olduğu gibi kararlılığımızı artırarak devam edeceğiz. Bu güzellikler değerli arkadaşlar bize emanet. Ve bu emanete hep birlikte sahip çıkacağız. Bu emanete sahip çıkarak gelecek nesillerimize de en güzel haliyle aktarmış olacağız. Ekiplerimiz, arkadaşlarımız kaçak yapıya ilişkin her türlü süreci takip etmektedir. Az önce de ifade ettiğim gibi bakanlığımız inşai faaliyetlerin yürütülmesini durdurmuş ve inşaatı mühürlemiştir. Bu kapsamda ilgili kurumlara ilişkin de suç duyurusu süreci yürütülmektedir. İstanbul Büyükşehir Belediyesi'nden de kaçak yapının ilavelerine ilişkin yıkımının yapılması yazılı talep edilmiştir. Yapılmaması halinde bakanlığımız gerekli süreci gerçekleştirecektir. Tüm milletimizin bu manada İçinin rahat olmasını söylemek istiyorum. Biz şehirlerimizin silüetini bozan, haksız kazanç sağlayan ve milletin hakkına giren bu ve bunun gibi işlemlerin her zaman takipçisi olacağız. Çevremizi, doğamızı, İstanbul Boğazımızı da gözümüz gibi korumaya devam edeceğiz.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.